Bir günümüz bile sensiz geçmezken, şimdi mezarına hasretiz anne. Issız bir mezarlık, kimsesiz bir yer. Gölgesinde ulu, loş bir mabedin. Bir yığın toprakta, bir parça mermer, sırrıyla haşrolmuş orada ebedin. Bir yığın toprakla bir parça mermer, üstünde yazılı yaşınla adın. Başucunda matem renkli serviler. Hüznüyle titreşir sanki hayatın. Seni gömdük anne, yıllarca evvel. Gözyaşlarımızla bu ıssız yere. Kimsesiz bu akşam ziyaya bedel. Matem dağıtırken hasta kalplere. Kimsesiz bir akşam, ezelden yorgun. Hüznüyle erirken Dicle de sessiz. Öksüzlük denilen acıyla vurgun. Bir başka ölüydük bu toprakta biz. Bir başka ölüydük.